Bugün madde konusunu işliyoruz. Madde nedir? Madde kütlesi, hacmi, eylemsizliği olan her şeye madde diyoruz ki bunlar maddenin ortak özellikleridir. Madde bulunduğu ortamın sıcaklığına göre 4 halde bulunabiliyor. Katı hali, sıvı hali, gaz hali ve plazma hali. Katıların özelliklerine bakarsak katı tanecikleri arasındaki etkileşim kuvveti diğerlerine göre çok büyük olduğu için aralarındaki boşluk yok denecek kadar azdır arkadaşlar. Çekim kuvvetlerinin büyük olması taneciklerin yer değiştirmesine izin vermiyor. Bu nedenle maddenin katı hali maddenin en düzenli halidir diyoruz arkadaşlar. Katı tanecikleri sadece ne yapabiliyormuş? Titreşim hareketi yapıyor. Maddenin sıvı halini bakarsak özelliklerine, sıvı tanecikleri arasındaki etkileşim kuvveti katılarla kıyaslandığında daha küçük olduğundan tanecikler arasındaki boşluk daha fazladır. Çekim kuvvetinin katılara göre daha az olması nedeniyle tanecikleri veya molekülleri titreşimin yanı sıra öteleme hareketi de yapabiliyorlar arkadaşlar. Şimdi maddenin gaz haline bakalım. Gazların tanecikleri veya molekülleri arasındaki etkileşim kuvveti diğer hallere göre daha küçük olduğu için birbirinden bağımsız olarak hareket edebiliyorlar. Dolayısıyla maddenin gaz hali maddenin en düzensiz halidir diyoruz. Sonsuz yayılma özelliğine sahiptir bu gazlar arkadaşlar. Bu özelliklerinden dolayı kabın içerisini doldurarak şeklini alıyorlar. Şimdi konuldukları kabın şeklini alabilen, üzerine bir kuvvet etki ettiğinde deforme olan veya yer değiştiren maddelere biz akışkan madde diyoruz. Plazmaların özelliklerine bakalım. Plazmalar ise arkadaşlar maddenin yüksek enerjili iyonlaşmış halidir. Özellikleri gazlara benzemekle beraber iyonik yapıları ve serbest haldeki elektronları nedeniyle bulundukları ortamda homojen olarak dağılmayıp bir bölgede toplanıyorlar. Biz bunlara iyonlaşmış gaz dedik arkadaşlar. Birkaç özelliğinden de ben bahsedeyim. Isı ve sıcaklığı çok iyi iletirler. Elektrik ve <clears throat> manyetik alandan etkileniyorlar. Bir de arkadaşlar kimyasal reaksiyonlarda çok hızlıdır diyebiliriz. Şimdi bu ünitede biz sadece maddenin katı ve sıvı hallerini işleyeceğiz. Gaz halini ise arkadaşlar basınç konusunda biraz bahsedeceğiz. Kütleye bakalım. Kütle maddenin ortak özelliklerinden bir tanesiydi. Değişmeyen madde miktarı olarak tanımlıyoruz arkadaşlar. Dışarıdan herhangi bir kuvvetle parçalanma gibi değişimler haricinde ortamın sıcaklık ve basınç şartlarına göre değişmiyor. Bundan dolayı biz kütleyi ne olarak tanımlıyoruz? Değişmeyen madde miktarı. Yani evrenin hiçbir noktasında değişmeyeceğini söyleyebiliriz. Sembolü arkadaşlar M'dir. Yani M harfiyle gösteriliyor. Birimi ise kilogram. Eşit kollu terazi ile ölçülüyormuş.
Bir örneğimiz var. Bakalım. Eşit kollu terazilerin kefelerinde bulunan X, Y cisimleri şekil 1 ve şekil 2'de dengede. Cisimlerin ağırlıkları Px, Py, Pz olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir diye sormuş bize. Şimdi arkadaşlar terazilerin altında destek olmadığı için böyle eğimli durmaları bize dengesiz olduğunu göstermez. Zaten dengede olduğunu söylemiş. Denge varsa her noktada dengede olacaktı. Dolayısıyla Px ağırlığı Py ağırlığına eşittir. Pz ağırlığı da arkadaşlar Px ağırlığına eşit olmuş oldu. Bu durumda bütün ağırlıklar ne oldu? Birbirlerine eşit olmuş oldu. Diğer soruya bakalım. Eşit kollu bir terazide iki tane X cismi K ve L cisimleri ile şekil 1'deki gibi dengedeymiş. Cisimlerden biri kaldırılarak cisimler şekil 2'deki gibi yerleştirildiğinde denge yine sağlandığına göre kütleler arasındaki ilişki nedir diye sormuş. Şekil 1'e baktığımızda arkadaşlar 2x K artı L'ye eşit. Şekil 2'de ise L eşittir X artı K olduğunu görebiliyoruz. Şimdi taraf tarafa toplarsak burada L'ler gidecek. L'ler gitti. X'lerden biri de gitti. O zaman ne oldu? X eşittir 2K çıktı arkadaşlar. Şimdi K'ya 1M dersem X ne olur? 2M. Getireyim herhangi bir yerde yerine yazalım. L eşittir X artı K demiştik. K'nın kütlesine 1M, X'in kütlesine 2M demiştim. O zaman L'nin kütlesi ne kadar olur? 3M kadar. Bu durumda arkadaşlar en büyük L, sonra X, sonra K olacaktır. Devam edelim. Eşit kollu bir terazide sol kefesinde K ve L, sağ kefesinde M ve N cisimleri konulduğunda şekil 1'deki gibi konumda sol kefesine K, M, sağ kefesine de L, N cisimleri konulduğunda şekil 2'deki konumda hareketsiz kalıyor. Yani ne yapıyormuş? Dengede olduğunu söylüyor. Hangisi kesinlikle doğrudur diye sormuş bize. Ama burada şıklar verilmemiş. Biz sadece kesinlik olan kısmı bakalım. Şimdi şekil 1'e baktığımızda arkadaşlar K artı L büyük olacak M artı N'den. Şekil 2'ye bakarsak K artı M büyük olacaktır L artı N'den. Taraf tarafa toplarsam M'ler gider, L'ler de gider. O zaman 2K büyük olacaktır 2N'den. Yani kesinlikle olan, kesin olarak bilgim nerede çıkıyor? K'nın N'den daha büyük olduğunu görebiliyoruz. Evet, bunu geçelim. Şimdi maddenin Ortak özelliklerinden biri olan kütlenin arkadaşlar alt katları ve üst katlarına bakalım. Biriminin alt katları ve üst katlarına bakalım arkadaşlar. Şimdi temel birim neydi? Kilogram. Hepsini 1 kilogramı tona çevireceğiz. Arkadaşlar 1 ton 1000 kilogramdır. O zaman 1 kilogram 10 üzeri eksi 3 tona eşittir. Şurası ton. Bir kental da 100 kilograma eşit. O da o zaman ne yapacak? 10 üzeri eksi 2 kentala eşitmiş olmuş oldu. 1 kilogram zaten 1 kilogram. 1 kilogram arkadaşlar 10 hektogram. 1 kilogram 100 dekagram. 1 kilogram arkadaşlar 1000 grama eşittir. 1 kilogram 10 üzeri 4 desigrama eşit. 1 kilogram 10 üzeri 5 santigrama eşit. 1 kilogram da 10 üzeri 6 miligrama eşit olmuş olacak arkadaşlar. Evet, burayı da geçelim. Ne diyor bize? Günlük hayatta çoğu zaman kütle ve ağırlık kavramları birbirleriyle karıştırılır. Oysa ki iki kavram birbirinden çok farklıdır. Kütle değişmeyen madde miktarıdır. Ağırlık ise cismin bulunduğu ortamda üzerine etki eden kütle çekim kuvvetidir. Bu yüzden ağırlık cismin bulunduğu ortama ve sisteme göre değişir. Ki ne yapıyoruz? Yeryüzünde bile ekvatorda en küçük, kutuplarda en büyük olduğunu söylüyoruz. Veya ayda ayın çekim kuvveti dünyanın çekim kuvvetinin 6'da 1'i kadar olduğunu söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Kütle ve ağırlık farklı kavramlardır. Kütle skaler, ağırlık ise vektörel bir büyüklüktür sevgili gençler. Örneğimize bakalım. Dünyanın çekim ivmesi ayın yaklaşık 6 katı kadardır. Dünyada kütlesi 60 kilogram olan birinin ağırlığı 600 Newton. Bu kişinin aydaki kütlesi yine 60 kilogram olacak. Fakat ağırlığı bu sefer ne olur? 100 Newton olacaktır. Diğer soruya bakalım. Kütlesi 6 kilogram olan bir cisim özdeş eşit kollu terazilerle dünyada, ayda ve Uluslararası Uzay İstasyonu'nda tartılıyor. Cismin dünyadaki kütlesi MD, aydaki kütlesi MA ve Uluslararası Uzay İstasyonu'ndaki kütlesi MU olarak okunuyor. Buna göre kütleler arasındaki ilişki nedir? Arkadaşlar, eşit kollu terazi sadece yer çekimli ortamda çalışır. Baktığımızda dünya ve ayda yer çekimi ortamı olduğu için burada kütleyi ölçebilir ve eşit olarak ölçecek. O zaman M dünya eşit olacak M ay.
Fakat Uluslararası Uzay İstasyonu'nda yer çekimi olmadığı için buradaki ölçtüğü değer arkadaşlar 0 olacaktır. Yani M uzay, o da eşittir 0 diyebiliriz. Geçelim. Kütleleri eşit olan Haydar, Kamuran ve Şakir'in dünya üzerindeki konumları şekildeki gibiymiş. Buna göre ağırlıklar arasındaki ilişki nedir dedik. Arkadaşlar ağırlık en büyük yüzeyde, dünya yüzeyinde yerçekimi ivmesinin en büyük olduğu nokta kutuplardır. Bundan dolayı en büyük ağırlık Kamuran'da olacak. Sonra ekvatora doğru geldikçe ağırlık azalacaktır. Sonra Haydar olacaktır. Sonra ise Şakir olacaktır arkadaşlar. Devam edelim. Hacim. Maddelerin uzayda kapladığı alana hacim deniyor. Volümden dolayı arkadaşlar sembolü V'dir. Birimi işte metreküp, santimetre küp, desimetre küp veya litre olarak söylenebilir. Şimdi <clears throat> birbirleri arasındaki dönüşümlere bakalım. Şimdi 1 metreküp kaç kilometre küptür diye baktığımızda arkadaşlar şöyle tersten doğru gidelim. 1 metreküp 1 metreküpe eşit. Her yukarı çıkmada 1000'e böleceğim. Her aşağı inmede ise arkadaşlar 1000 ile çarpacağım. O zaman 1 metreküp 10 üzeri eksi 3, 10 üzeri eksi 3, şurası tam çıkmadı. 10 üzeri eksi 3 dekametre küpe eşit. 1 metreküp arkadaşlar 10 üzeri eksi 6 hektometre küpe eşit. 1 metreküp o zaman 10 üzeri eksi 9 kilometre küpe eşit olmuş oldu. Şimdi alta inerken de 1000 ile çarpacaktım. 1 metreküp o zaman 10 üzeri 3 desimetre küpe eşit. 1 metreküp 10 üzeri 6 santimetre küpe eşit. 1 metreküp 10 üzeri 9 milimetre küpe eşit olmuş oldu arkadaşlar. Bir de hacim hesaplarında litre hesabı vardır arkadaşlar. 1 litre 1 desimetre küpe eşit. O da 1000 santimetre küp de arkadaşlar 1 mililitreye eşit olmuş oldu. Evet. Soru var bakalım. Hacmi 19 litre olan damacanadaki su 500 santimetre küp hacimli şişelerle doldurmak isteniyor. Damacanadaki suyun tamamı şişelere boşaltılmak için kaç adet şişe gereklidir diye soruyor. Şimdi 500 santimetre küp sevgili gençler 500 mililitreye eşit. O da nedir arkadaşlar? 0,5 litre midir? Bizim tamamımız ne kadardı? Tamam olan damacana 19 litre. A tane 0,5 litrelik şişelere ihtiyaç olsun. Bu durumda arkadaşlar A ne çıkacaktır? 38 tane şişeye ihtiyaç vardır diyebiliriz. Buraya da devam edelim. Benzin deposunun hacmi 50 litre olan bir aracın deposunun yarısını kaç metreküp benzin ile doldurur? Şimdi benzin deposunun ne kadarmış? 50 litre. Yarısı ne kadar olur o zaman? 25 litre. 25 litre arkadaşlar 25 desimetre küptür. Ben bunu ne yapacağım? 1000'e bölerek arkadaşım metreküpe çevireceğim. 25 bölü 1000 o da eşittir metreküptür. Yani 25'i bölersek 10'a 100'e 1000'e böldüğümüzde 0,025 diyebiliriz arkadaşlar metreküp. Evet. Günde 2,5 litre su içen bir kişi bir ayda kaç metreküp su içmiş olur diye soruyor bize. Günde 2,5 litre su içiyor ise bir ayda arkadaşlar 75 litre ne yapacak? Su içecektir. 75 litre arkadaşım ne kadar? 75 desimetre küpe eşit. O da arkadaşım ne olacak? 75 bölü 1000 metreküpe eşit olacaktır. Böldüğümüzde 0,075 metreküp olacaktır. Evet. Devam edelim. Hacim ölçümü. Hacim arkadaşlar farklı yöntemlerle ölçülebilen ve hesaplamalarla bulunabilen bir niceliktir ki geometrik cisimlerin hacimleri ne ile ölçülüyor, hesaplanıyor arkadaşlar? Taban alanı çarpı yükseklikle. Hacim ölçümlerinde kullanılacak yöntem maddenin fiziksel hallerine göre değişiklik gösterebilir. Düzgün geometrik cisim şekli olan katıların hacimleri bulunurken arkadaşlar ne yapıyoruz? Basit matematik hesabı yapıyoruz. Taban alanı çarpı yükseklik dedik. Küpün hacmi A küp. Prizmanın hacmi A çarpı B çarpı C ile bulduk. Silindirin hacmi tabanda ne var arkadaşlar? Daire var. Pi r kare çarpı H. Küreninki 4 bölü 3 pi r küp. Piramitinki 1 bölü 3 A çarpı B çarpı H. Koninki ise 1 bölü 3 pi r kare çarpı H'da bulmuş olduk.
Evet. 10. örneğe bakalım. Şekildeki dik silindiri ve L küresinin hacmi birbirlerine eşittir. Silindirin yüksekliği 32 santim, yarıçapı 3 santim olduğuna göre diyor. Kürenin hacmi ne kadardır? Şimdi silindirin hacmi kürenin hacmine eşit olduğunu söylemiş. Silindirin hacmi neydi? Pi r kare çarpı h. Kürenin hacmi 4 bölü 3 pi r küp. Bize kürenin yarıçapını istediği için Rx'in kübü diyelim arkadaşlar. Çünkü diğer R ile karışmasın. Şurada şu pi ile şuradaki 3 sadeleşsin. 3 çarpı silindirin yarıçapı ne kadardı? 3. 3'ün karesi çarpı 32. O da eşittir. 4 çarpı o da eşittir. 4 çarpı Rx'in kübü. Şurayı düzenlersek şu 4 ile 32 sadeleşsin. Burada 8 kalsın. 3'ün kübü çarpı 2'nin kübü, o da eşittir Rx'in kübü. Rx buradan ne çıkacak arkadaşlar? 6 santim olarak bulunacaktır. Evet. Bunu da geçelim. Oyun hamurundan yapılmış özdeş ve yarıçapı 2 santim olan iki kürenin tamamı kullanılarak bir küp elde ediliyor. Küpün bir kenarı kaçtır diye sormuş. Yani iki tane V küre bir tane ne oluşturuyormuş? Küp oluşturuyormuş. Buna göre küpün bir kenarı nedir? 2 çarpı 4 bölü 3 pi r küp dedik arkadaşlar. O da eşittir A küp olsun. Şu pi ile 3 sadeleşti. 2 çarpı 4 çarpı r ne kadardı? 2 santim. 2'nin kübü, o da eşittir A küp. 2 ile 4'ü çarptım 8, yani 2'nin kübü çarpı 2'nin kübü, o da eşittir A küp. A buradan ne çıkacaktır? 4 santim çıkacaktır. Evet. Devam edelim. 10 çarpı 20 çarpı 30 santim ebatlarında homojen bir plastik blok eritilerek yarıçapı 1 santim olan kürelerden kaç tane elde edebiliriz diye sormuş. Arkadaşlar o zaman V prizma hacmi A tane ne elde etsin? Küre elde etsin. A tane V küre diyelim.
Bu neydi? A çarpı B çarpı C 4 bölü 3 pi R küp çarpı A diyelim. Şu 4 ile 3 ile pi sadeleşsin. A, B, C'yi yazıyorum. 10 çarpı 20 çarpı 30. O da eşittir 4 çarpı R'si 1'in kübü çarpı A dedik. Şimdi şurası ne yapar? 6000 bölü 4'ten A eşittir ne çıkacak arkadaşlar? 1500 tane küre elde edilebiliyormuş. Evet. Diğer örneğimize bakalım. 10 çarpı 20 çarpı 30 santim ebatında boş kutuya yarıçapı 1 santim olan kürelerden en fazla kaç tane sığar diye sormuş. Şimdi buradaki durum biraz daha farklı. Nihayetinde burada bir kutuya küreleri yerleştiriyoruz. Aralarda boşluk olmak zorunda. O zaman şöyle bir kutuyu çizmeye çalışayım ben size. Şuradan farklı bir renk seçelim. Şurası arkadaşlar 30 santim olsun. Şurası 20 santim olsun. Burası da 10 santim olsun. Şimdi buraya küreleri yerleştirmeye başladık. Haliyle burada yarıçap değil çapı almam lazım. Çapı ne olur o zaman? 2 santim mi olacak? 2 santim dersem 30 santime kaç tane yerleştirebilirim burada? Kaç tane yerleştirebiliyoruz arkadaşlar? 15 tane. Aynı mantıkla buraya baktığımda buraya ne kadar yerleştirebiliyoruz? 10 tane. Peki şu üst kısma ne kadar yerleştirebiliyormuş? Şu şekilde 10 santim olduğu için her bir çapı 2 santim. O zaman bu noktaya da 5 tane. Dolayısıyla kaç tane sığar diye sormuş. A tane sığsın. Yatayda ne kadar? 15 çarpı 10. Üzerine de 5 tane istifledim. Ne yaptı? 150 çarpı 5'ten 750 tane arkadaşlar küreyi sığdırabiliyormuşum. Evet. Diğerine bakalım ne demiş bize? Belirli bir şekli olmayan ve bulundukları kabın doldurdukları kısmın şeklini alan sıvıların hacim ölçümünde ölçekli kaplar, yani dereceli silindir kaplar kullanılıyor arkadaşlar. Düzgün ve geometrik şekli belli olmayan katı bir cismin hacminin bulunması neyle bulunuyormuş? Dereceli silindirik kaplarla bulunuyor. Nasıl bulunuyor?
Önce suyun arkadaşlar hacmi ölçülür. Sonra cismin içerisine taş atılır. Toplam hacmi ölçülür. Yani şurada V suyu ölçtük. Sonra toplam hacmi bulduk. Sonra toplam hacimden ilk durumdaki suyun hacmini çıkartınca ne yapıyoruz? Taşın hacmini bulmuş oluyoruz. Veya taşırma kaplarında arkadaşlar taşan sıvının hacmi taşın hacmine eşit olacağı için taşan sıvının hacmi ve taşın hacmi olacağı için direkt taşan sıvının hacmine bakabiliriz. Evet. Bir örneğimiz var. 164 santimetre küp seviyesine kadar su bulunan taşırma kabına suda batan bir cisim yüzeyden yavaşça bırakılıyor ve 14 santim diğer kapta su birikmiş. Buna göre cismin hacmi ne kadardır? Cismi bıraktık. Önce şu hacmi dolduracak. Bu hacim de ne kadar olur arkadaşlar? 36 santimetre küp olacaktır şurası. 36 santimetre küp. O zaman V taş önce burayı doldurduğu için 36 santimetre küp artı 14 santimetre küp de su taştıydı. Toplamda ne kadar olacak o zaman? 50 santimetre küp hacminde olacaktır deriz taşın hacmini. Diğer bir örneğe bakalım. Taban alanları ve yükseklikleri verilen silindirik kaplardan K ve L'nin tamamı su ile dolu. Daha sonra K ve L kaplarındaki sıvılar boş bir M kabına tamamen boşaltıldığında M kabındaki su seviyesinin yerden yüksekliği için ne söylenebilir? O zaman K ve L'nin hacimleri son durumda M'nin hacmine eşit olacak. Hacim dediğim şey taban alanı çarpı yükseklikti arkadaşlar. Hemen bakalım. K'nın taban alanı 1S çarpı yüksekliği 2H. Bakın arkadaşlar şuradan itibaren gelmiş. 2H artı L'nin taban alanı 2S çarpı o da 2H. M'ninkine baktığımızda 3S çarpı yüksekliği bilmiyorum. Diyelim ki şöyle bir noktaya gelsin. Bilmiyoruz. Şu yükseklik hx kadar olsun. Çarpı hx dedik. Evet. 2. Şuradan da 4 gelecek. 6h çarpı s. O da eşittir 3s çarpı hx. S'ler gitti. 6 ile de 3 sadeleşti. Burada 2 kaldı. Hx ne kadar olacakmış? 2h kadar olacakmış sevgili gençler. <coughs> Evet, böylelikle madde konusunun sonuna geldik. Bir sonraki videoyu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda öz kütleyi anlatacağız. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.